Arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim. Dana ineği emer ama inek dana yemez. Lan git git. Hoşt. Gel lan. Şimdi emcükle burayı. Bakın arkadaşlar emcük ediyor. İnek ineği hiç emcük eder mi lan? Lan az demin emcük ediyordun. Kameralar gelince etmiyor musun lan? Gel lan buraya. Gel lan, tokat atacağım sana. Çünkü çok terbiyesiz bir ineksin. Sana geleceğim. Sen de çok güzel bir ineksin ama biraz da sinirlisin. En sevdiğim inekler. Ne kuşu ya. Bakın bu anne, bu da kızı. Ama bu da anne oldu. Çünkü büyüdü. Ama ben bunu çok seviyorum. Çünkü bu benim bir tane ineğim. Durun şimdi size bir şey göstereceğim. Bugün yaylamızın son günü. Köye gideceğiz. Ama bugün yaylanın son günü, köye gideceğiz ama neyse işte lan ekmek yok mu? Köye gidince çok güzel olacak. Orada PUBG oynayabileceğim şu an. Durun. Şimdi Selim'e püsküvit geldi. Püsküvit verelim. Hem de üçü. Birincisi. Al. 7. İkincisi. Sakin ol. Ve üçüncüsü. Dumayı. Gördünüz mü ne kadar akıllı inek. Değil. Şimdi yine getireyim mi? Tamam. Daha 3 tane daha getireyim. Yetinler. Bakalım bu sefer ne gelecek? Bu sefer de püsküvit geldi. Hem de yine 3 tane. Lan bundan olmuş. Neyse. Durmayın lan. Lan püsküvit yere düştü. Kırılanı kim yer? Bunu hangi ineğin yiyebileceğini biliyorum. Ne?
Arkadaşlar ineklerim yiyor. Dur. Sana şunları vereceğiz. Al ye. Al ye. Onlar senin payın. Sen çünkü insanlara vuruyorsun. Al bir şey olsa da senin payın. <laughs> Gel. Kız. Ha yedi. Siyah sende. Puti bire. Tumaye. Maye. İnekler satılık değildir, baştan söyleyeyim. Satın almak isteyene vermem. Neyse hadi görüşürüz.